إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
Din için, namus için, hürriyet için ölüme atılmak bize Ağustos sıcağında soğuk su içmekten daha tatlı gelir diyen bir şehidimiz, kahramanımız. Şu imana bakar mısınız? Şu vatan sevgisine bakar mısınız? Korku yok. İman varsa imkan da var deyip vatan için, din için, namus için şehadete yürümüş. Allah şehadetini mübarek eylesin. Ve Gaziantep'lere bir taraftan da moral depoluyor. Diyor ki, müsterih olunuz. Düşman askerleri cesedimi çiğnemeden Antep'e giremez diyor. Ve mermisinin bitene kadar, son kurşununa kadar savaşıp şehadet eriyor. Allah makamını âli eylesin.
Şahin'i sorarsan otuz yaşında. Ben Antepliyim, Şahinim ağam. Mavzer omzuma yük, ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük. Hey hey, yine hey hey. Kaytan bıyıklarım, delişmen çağım. Düşman kurşunlarına inat, köprü başında memleket türküleri çağıracağım.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen. Al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.